Kadar güzel maşallah. Güzel. Şey bu. Helal olsun.
Babamın çocukluğundan, ben doğduğumdan beri bu işle uğraşıyoruz. Dededen, nineden kalma. Kestaneyi şimdilik ağaçtan döküyoruz. Bunu dökeklerimiz var, dökekleri gömüyoruz. Belli bir süre dökekleri çürüdükten sonra dikeni onu oradan çıkarıp pazarlamasını yapıyoruz. Biraz kuraklık olmasına rağmen rekolte güzel, tanesi, kalitesi gayet iyi. Fiyat daha henüz piyasa açılmış değil, belli bir piyasa yok. Geçen seneye bakarsan 28, 30, 35 civarındaydı. 40-45 gibi bekleniyor piyasa ama herhangi bir piyasa daha yok, ihracat falan açılmadığı için. Sezon yeni açıldığından bir pazarlama olmadığı için daha herhangi bir piyasa hakkında bir fikir yürütülmesi mümkün değil. Anca işte 10 gün sonra, 15 gün sonra falan belli olabilir. Aşırı aşırı derecede tehlikesi var bu. Ölümle sonuçlanabilen vakalar oluyor. Ancak bu işi çocukluğundan beri bu işin içine yetişmiş olan insanlar birazcık da dikkat olduğunda herhangi bir tehlike söz konusu olamaz.
Yeni sezon şu bir haftadır yoğun bir şekilde başladı. Aşağı yukarı 25 gün daha gider. Yani bu seneki beklentimiz kuraklık olduğu halde şu mahsulün bu şekilde bize mutlu edeceğine ben güveniyorum yani. Şu andaki rekolte güzel, gayet güzel. Şu anda daha fiyat bir şey diyemeyiz ama bir hafta sonra, 10 gün sonra piyasa tamamen açılır. Ya beklenti geçen sene 30 civarındaydı. 40-45 gibi bu fiyat böyle seyrederse bu çiftçinin yüzü güler yani. Biz üretiyoruz ama bir çiftçi olarak ürettiğimiz bu Ağaçların çırpma konusunda, silkici konusunda bayağı da bir sıkıntı yaşıyoruz. Yani geriden gelen gençler bu konuda severek bakmıyor ağaç işini. Çekirdekten mesela bu ağacı çıkmadığı için, beceri olmadığından bayağı sıkıntı yaşıyoruz.
Eldiven var. Eldiven olduğu için batmıyor. Herhalde her şeyin bir zorluğu var. Yapıyoruz zor da olsa. İşimiz bu.
Peki şimdi burada bu zorluğu çekiyorsunuz.
35 senedir.
Akşam sobanın başında bir keyfini sürüyor musunuz bu kestanenin?
Herhalde sürüyoruz. <laughs> Pişiriyoruz. Haşlamasını yapıyoruz, közlemesini yapıyoruz sobanın üstünde. Güzel oluyor halinde.